Merhaba arkadaşlar. Forest'ta ev yapımına kaldığımız yerden tekrar devam ediyoruz. Şu an açım. Yine bugün 3 kişiyiz. Bugün 4 kişi değiliz. Şu an biraz acıkmışım. Şuradan yemek yedim. Suyumu da içiyorum. Su kalmamış lan hiçbirinde. Ha, var ikisinde, bak üçünde yok baştakilerin.
Hiçbirinde yok mu?
Diğer dördünde azıcık var.
Ulan elimde odunla suya düştüm. Aa, yeni gelen update'de odun havada duruyor.
<laughs>
Suyun üstünde duruyor.
Yok, onu ben şey yaptım da suyun altından çıkarınca arabaları kurtarmak için.
Hayır hayır, gel baksana bir şuraya.
Geleceğim. Şuraya çok güzel büyük bir masa çakmıştık. Şu içeriği de kilitli kapıyla malzeme deposu yaptık.
Ha, aynen.
<laughs>
Şuradan hemen bir şeyler çalalım.
Seni pencereden izliyorum. Kırkız.
<laughs> Beşir vardı ya bir dizide her yerden çıkıyordu.
<laughs>
<laughs> Şuradan bu ikinci kata daha çıkmadık ama şuradan bir şey çektik. Çardağımıza hoş geldiniz. Buradan şu köprüyü tamamlamadık. Şimdi tamamlayacağız. Ve köprü oldu.
Ve tamamladım.
Şuraya da çok güzel bir iskele yaptık. Köprü de efsane oldu.
Aa bakma. Bir ara geyik avlayalım, şurada kahvaltı yapalım. <laughs>
Kahvaltımızı da yaparız. Geyikleri ben koydum hep şunun şuraya yaptığım şeyin içine. Mangalın.
Evin altına mı?
Evet evet. Şu iskeleye de bir çıkmak istiyorum.
Tamam. Hadi orayı da tamamlayalım çıktıktan sonra.
Aynen. İskele de tamamladı. İskele bitti zaten burası. Şimdi evi tamamlayacağız. Buraya evi tamamlamak için odun kestik.
Ha.
Bugün
Ben arabanın birini suya düşürdüm. <laughs> Tekrar gittik kestik.
<laughs> arabada uçuruma düştü araba.
<laughs>
<laughs>
Uçurumdan da suya. Hani nasıl oldu anlamadım.
Buradan da bu ev ya acayip bir ev yaptık buraya da. Yani yapacağız, temelini attık. Şuraya merdiven çektim etrafına. Şimdi tamamlayacağız.
Belediye çalışıyor.
Aynen, efsane çalışıyoruz yani.
Oylar bize.
Şimdi o 100 tane istiyordu buraya.
Sular gitgide bitiyor kendi kendine.
Burayı yapacağız. Ne bitiyor?
Sular gitgide bitiyor kendi kendine.
Bir
Buharlaşıyor mu ne oluyorsa
Olabilir.
yağmur yağsa.
artık.
Olabilir. Geçen gece yağmur yağıyordu ama. Şeyleri evi tamamlayalım artık.
Tamam.
Evi tamamlayıp şuradan bir yerden kapı açacağız ama inşallah bu yani kırılmaz çok fazla.
Son bir tane.
Bitti.
Tamamdır. Sen kır, alttakileri de tamamlayalım.
O elimdekini de şuna vereyim. Şimdi kapıyı nereden açacağız?
Dur şimdi.
Kapıyı nereden açalım?
Oradan açma. Nereden açalım? Şurası iyi olur mu? Yok, burada şey var. Yiyecekler var.
Şuradan açacağım, şuradan.
Bakıyorum.
Şu girişten.
Aynen olur.
Orayı düşünüyordum.
Aynen.
Tam şurayı, aynen şurayı açıyorum.
İki giriş aynı yerde.
Allah lan.
Tam
Mızrağı fırlattım.
<laughs>
Abi. Mızrağı fırlattım, içeri fırlattım.
nerede? Aha gitti mızrak.
Mızrak gitti. Mızrakla yapıştırıverin. Ben de baltayla vurayım. Mızrağım gitti ya. Mızrak da var ya, zor bulunuyor çubuk. Oba.
Tövbe.
Oldu oldu. Güzel oldu, tamam.
Oldu tamam. Buraya mı?
Normal kapı koyak şuraya.
Aa, giremiyorum ben.
Neden? Ben girebiliyorum.
Bilmiyorum. Emre sen? Emre de giremiyor.
Ben de giremiyorum.
<laughs>
Bir save atın gelin.
Abi.
Belki ondan olabilir. Bende de bir kere olmuştu ya.
Deneyeyim bir. <laughs> Biz açlıktan öleceğiz.
Çok güzel oldu. Ben de şey yapıyorum. Buradaki evi tavanını yüksek yapmayacağız ya. Tavanını yüksek yapmayalım.
Aynen, oraya gerek yok. Burası han gibi oldu.
Aynen. Ora bizim dükkan oldu. İş yeri. Burada kalacak yani.
Meyhane.
Bu tavandan odunlar sarkıyor.
Ora meyhane oldu. Aynen. Ora efektli oldu biraz. Masaların şeyi çıktı falan filan.
Aa, altına da şey koysak lamba tam olur yani.
<laughs> Aynen. Bir şeyler oluyor burada. Emre orayı kesiyor.
<laughs> Aa, geyik kafası buldum. Gördüm
Kes Emre.
Ne geçemiyorum.
daha doğrusu.
Kırdın mı?
Ne?
Kırayım mı? Deneyeyim mi?
Kır kır. Sende gözüküyor mu orası?
Yok gözükmüyor da ses çıkıyor.
Tamam vur. Yapıştır, devam et sen oraya.
Dur şu hızlıyla keseyim.
Şimdi bu evin etrafında çeviriyorum.
Save attım, ben geliyorum.
Yanlış kesmiyorum değil mi lan? Ev mev yıkılmasın. Her yer oynuyor.
Düşüyormuşum. Valla eğilerek kes. Patlatma bize.
Şu taraf oynuyor.
<laughs> Emre boşa balta sallıyor gözüküyor bende.
Tak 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 ses çıkıyor.
Alo, şuraya kapı mı yapayım?
Gerçekten.
Bir gelir misiniz buraya?
Aa, aynen ses çıkıyor.
Bir gelsene. Bir buraya bir bakın.
Geliyorum.
Şuraya kapı mı çakayım?
Yani.
Yoksa hani bu duvarı yapmayayım mı? Burada duvar olmasın mı?
Olsun olsun, kapı olsun.
Kapının kilidi dışarıdan olsun. Böyle.
Dışarıdan olsun aynen.
Aynen düz oluyor böyle çünkü. Güzel oldu. Şimdi pencereleri çakalım buraya.
Dur ben ilk o kapıyı bir tamamlayayım.
Evin bütün her yerine, bütün duvarlarına pencere koyuyorum.
Bu evi ne kutu gibi mi yapacağız yoksa bir şeyler düşünüyor mu farklı?
Bu evde öyle olmayacak.
Ya o kadar dolandım, odunu getirdim, aşağı düştüm.
Bu evde taştan şömine falan
Taştan şömine var mı oyunda?
ben yaparım. Ben yaparsam olur.
Yaptık olan.
Forest Belediyesi çalışıyor.
Orada belediye. <laughs> Şömine yapacağım. Siz giremiyor musunuz hala?
Ya giriyoruz da şey...
Orasının VIP odan oldu.
Ha giremiyoruz pardon.
Alt tarafa. Valla ben girebiliyorum. Ben... Kırık gözüküyor mu sizde peki?
Evet.
Aynen hiçbir şey gözükmüyor. Ama vurunca da ses falan geliyor.
Kapı yap kapı.
Haydi le.
Kapı yap. Bak kapı olunca hani temizleniyor ya.
Kapı mı yapayım buraya? O zaman
Aa, olabilir. O zaman olabilir bak.
<laughs> komik durur ama neyse.
Olsun, komik olsun.
Yeter ki girelim.
Aynen. O kadar çalışıyoruz, yiyecekler aşağıda.
<laughs> Ay çok komik olacak ama yapıyoruz.
Hani bizim de hakkımız yani yiyecek yemek falan. Tam ben kapıyı tamamladım yukarının. Yukarıya da giremiyorum.
Burası
<laughs> Bu ne ya?
nasıl?
Ha girdim.
Her taraf açık.
Girdim. Ha ha ha.
Yukarı daha olmadı.
Yok ben kapısını tamamladım sadece.
Ha, tamam. Nice. Bura çok güzel olacak.
Aynen.
Şurayı silip bir kendi muhteşem tasarımlarımı gerçekleştirebilir miyim?
Hayır.
Oh tamam.
<laughs>
Ben bunu götürüyorum.
Bir saniye.
Neyi götürüyorsun?
Gel aşağıdaki kapıyı tamamlayacağız.
Ops düştüm.
<laughs> Giriliyor mu?
Hayır.
Bence o save ile alakalı bir şey. O save'den sonra düzelecek.
Attım ben.
Yok hayır, ben açıp kapatınca tekrar düzelecek o.
Ha.
Bende de olmuştu ya, diğer eve giremiyordum.
Bak şu an kapısı kapanmıyor bunun.
Aynen, diğer evdeki gibi olmuş demek ya. O şeyden sonra düzeliyor.
Kırayım mı bu kapıyı?
Hı hı, kalsın o, onu sonra olmazsa kırarız.
Dursun mu? Tamam. Kapı bug'da kaldı. Oryantal oynuyor şu an kapı.
Yukarıda hemen evin için tasarıma başlayalım. Şu şeydeki odunları koyalım duvarlara. Aşağıda arabalarda odunlar kalmış.
Bence böyle yaparsak yine eski ev gibi olur. Ben şuraya bir balkon yapayım mı muhteşem?
Nasıl? Balkon nasıl yapabiliriz?
Aklımda çok güzel bir şey var ya. Bir yapayım mı?
Ne? Yap bakayım.
Bir köşeye mi yapayım?
Hadi bakalım. Ben de şömine çakıyorum şuraya. Şömine.
Ben de odun taşıyayım o zaman.
Okey. Oo, böyle mi yapacaksın? Şöyle mi yapacaksın?
Evet. Bir de bir saniye.
Anladım yapacağını.
Bir de bakacağım.
Çit var mı çit? Çit yapalım.
Çit hallederiz. Sen şey koy, duvarı çek oradan. Duvar çek.
Değiştirilebilir duvarın adı ne? Sen değiştirdin var ya pencere kapı.
Custom wall galiba ama. Aynen, custom walls oradan. Sen yapa dur bakalım nasıl yapacaksın. Evet. Şuraya da şömine.
Valla ben bu ev yapma işini hiç beceremedim ya. C'ye basınca ne oluyor yaparken? Döndürüyor mu? Bir saniye.
O elbet taşınız vardır ahali.
Var var, üstüm dolu benim taşla.
Şuraya, aa, şu fazla oldu.
Geliyorum bir saniye.
Şuraya taşları yapıştıralım.
Şu bir duvar birleştirmek için C'ye mi basacağız?
Ne için?
Duvar birleştirmek için.
Hayır, C bütün her yeri kaplıyor. Sakın. Hepsini C'lemek lazım. Duvar birleştirmek için diye öyle bir şey yok yani, şey yok.
Ben biraz daha taş toplayıp geliyorum.
Başka bir şey de oluyor. Gene sen fazla oldun tatlım. Nice. Çok güzel. Şuraya da hemen şey çakıyorum.
Kuşa taş attım.
Kuşa taşa. Tuzlayarak. Ben en çok salatalığı tuzlayarak severim.
<laughs> Ben tuzlamayarak seviyorum.
<laughs> Şey diyordu bizim öyle ya. Eski geçen sene şey vardı. Rojat Boy.
Rojet. Oğlum 9, 18, yok 9, 4 daha 13.
Çılgın taşlar. Taş.
13 tane taş.
Arabalara da koyabilirsiniz. Oba, evin altına çok güzel bir şey yapacağız.
Aklıma bir şeyler geliyor ama yabani karıları koyacağımız bir yer mi yapacağız?
<laughs> Yok öyle değil.
<laughs>
Öyle değil.
Bana öyle bir depo lazım.
Evin altına siz... Aha lan.
Ne yaptı lan? Dur dur evrimi geçirdi.
Benim burada kapanmış lan. Şşş. Hacı. Nasıl kapanır bura?
Az önce ben bir şeyler tamir ettim ama.
Ev
Burayı tamir etmişsiniz.
Yukarıdan tamir et.
Aynen.
Oha!
Aynen burayı tamir etmişsiniz. Bura kapanmış bende. Durun ben kırayım. Belki siz kırdığınız için ben hostum ya. Durun bakayım.
Tamam kır bakalım.
Allahu Ekber. Uah, uah. Kapıdan girebiliyor musunuz mu? No.
Hayır.
No, no, no. Nasıl çözeceğiz burayı? Burayı çözemeyiz ki.
Diğer evde nasıl yaptık ya?
İşte
Diğer evde aynısıydı. Değil
o
Diğer ev,
mi?
kendiliğinden düzeldi yani.
diğer ev aynen. Neyse ya, siz de dışarıdan halledersiniz işinizi. Sizde de kırılır ama düzelir bir dahakine ya.
Bence de ya.
Save olayından çünkü farklı yerlerde save ettik falan filan.
Bizde kapı
Dur. Ha buradan yemek yiyebiliyoruz. İçeri girmeye gerek yok.
Aynen aynen.
duruyordu, kapının içinden şey.
Oradan yemek yiyebiliyorsunuz, koyabiliyorsunuz da.
Nasıl da acıkmışım.
Ben yok acıkmamışım. Enerjim yarıda.
Elimizi uzatıp yeriz ya.
<laughs> Kafanı çıkartıp böyle.
<laughs> Kafanı soğuk.
Şimdi şey yapacaktım ben buraya. Şuradan. Şşt, içeri bak içeri. Hello.
Alo.
Ortaya şey çaktım.
O ne ya?
Ateş. Ateş.
Yakalım onu.
Gece yakarız bunu.
Aynen. Isıtma. Alttan ısıtmalı.
Elindekileri ver ben götüreyim.
Ben onları yukarı götürecektim.
Eyvallah reis.
Dur, taş topluyorum ben. Yukarıdaki şeyi yapayım.
Ben de taş toplayayım. Toplayayım. Taşlar çok iyi ya. Sürekli spamlanıyorlar.
Aynen.
Bir şeyi tamamladı birisi.
Ben.
Oba, burası efsane olmuş yalnız ha.
Nasıl?
O mangal keyfi yaparız burada.
Burada ne manzara var ha, bak bak.
Ben koyamıyorum ya.
Şuradan koyuluyor ya. Şuradan. Heh.
Ha koydum koydum koydum.
Nice. Yakalım. Buraya da şey yapacağız. Aydele. Ev boşken bile güzel oldu şu an.
<laughs>
Arkamda kim var ya? Arkam...
Balkonu gördün mü balkonu bak.
Balkon.
Cam balkon yaparız biz.
Adam adam gölge şey yapmamamıza rağmen kapıdan çıkıyor şöyle.
Hmm.
Balkon.
<laughs>
Buradan geleyim.
<laughs>
Kapıyı çalmadan niye giriyorsun?
Oha.
Ha?
Rüzgar esiyor. <laughs> Dürtük değil.
Kapıyı çalmadan niye giriyorsun kapıyı çalmadan?
Adam dürtük atıyor.
Oha, baltayı kafana soktun az önce. Elinde kitap yok, kitaba bakıyorsun.
Balta mı? <laughs> Oyun buglar buglar.
<laughs> Kapıdan gir, kapıdan.
Kapıdan girdim. De. Bir şey yapacaktım.
Yandan yedim gazım var. 3 yaşında kızım var. Adım Feride, namım geride.
<laughs>
O kadar nam saldım ki.
Aa, şuraya yatak çakalım.
Reklam verme Feride, reklam.
Yatak çakalım. Şeye çakalım mı yatağı? Buraya.
Yatak yapalım, yatak.
Terasa.
Yatak bol bol yapalım.
Abi bir efsane efsane bir balkon yaparım da uzun olacak biz şöyle.
Terasa yatak. Oldu mu? Nasıl olacak?
Bakayım.
Ne olacak Emre?
Efsane balkon yaparım dedi de uzun olması lazım dedi.
Çok güzel bir balkon.
Olsun, bu da yeter bize şu an hani.
Hacı şunu da çek. Bir bak. Bak şu duvarı kaldır. Bu iki duvarı kaldır. Biraz daha uzat.
Yok hayır, şey dedim abi.
Ne?
Dışarıdan çekelim bak bir.
Nasıl çekeceğiz?
Şuradan uzun.
Ha uzatalım diyor.
Buradan şöyle ileri doğru.
Neye nasıl uzatacağız ama?
Boydan boya çit şey yaptım.
İşte moruk nasıl uzatacağız?
Ama olmaz, şurada aşağıda şey var. Olmaz olmaz.
Dur, bir saniye.
Nasıl uzatacağız? Onun bir taktiği lazım. Yani oha rüzgar.
Aşağıya odun koyuluyor ya, olmaz yani.
Rüzgar ne çok esiyor. Ya var ya aşağıyı
What the fuck, kapı çarpılmış.
Ben şey yaptım.
aşağı kötü oldu ya. Oraya girmemiz lazım bir şekilde.
Yıkayım mı kapıyı? Yıkıyorum kapıyı. Bu ne biçim?
Giremezsin ki. Bir şey değişmiyor yine. Kapan ulen. Tık tık çalışma var.
Of, deli gibi rüzgar esiyor.
Ne yapıyorsun? Kapıyı mı kaldırdın?
Yok. Kapının içinde de şey
Yok yok.
Bu kapı değil.
açılmıştı ya.
Sen değil. Şey kaldırmışsınız burayı.
Ha ben kaldırdım. Uzat dedin ya sen.
Ha, uzatalım o zaman böyle.
Aynen uzat sen.
Ben çiti çekeyim.
Ben anlamıyorum, ben yapamıyorum, siz yapın.
Bu yüzden balkon yapalım bence.
Öyle.
Evin yarısı balkon olsun. Biraz orman evi gibi olsun. Her tarafa bakan şöyle. Kapalı durup da ne yapacağız? Mantıklı değil mi?
Bence böyle iyi. O zaman şu duvarı kaldırmaya gerek yok bence, var mı?
Aynen böyle iyi ya. Hangisini? Yok, gerek yok, gerek yok, dursun o.
Burayı. Değil mi? O fazla olur orası.
Hmm.
Darlow.
Balkonun kapısını da o köşeden yapmayalım. Şuradan yapalım bak. Buraya.
Nereye? Öyle yapalım, tamam.
Şuradan. Ha aynen. Orada köşede çok sıkış tıkış olur.
Milim ayarlamalarla
Şuraya bir pencere daha koyabiliriz bir de.
oldu mu? Pencereyi de çaktım.
Aynen. Aynen güzel oldu, tamam.
<laughs> O bura kapı olacak. Ay olmadı ama ha şimdi oldu. Kilit dışarıda tarafta olsun, kapı ters oluyor yoksa.
Hı. Tamam.
Şunu da yapalım. Bulamadım. Kafam karıştı. Ha. Oldu.
Ne rüzgar esiyor be.
Aynen. Çok ses geliyor. Şöyle son bir kez bakalım. Videonun da yavaş yavaş sonuna gelelim.
Ben şu çitlerden birazını tamamlamaya çalışayım.
Şurası olsaydı çok daha iyi olurdu ya. Burası sizde de açık.
Çitlerden bir buçuğunu tamamladım.
Aynen. Burası sizde de dediğim gibi açılsaydı çok iyi olurdu ama videodan sonra biz bir kere daha deneriz. Save'i kapatıp açarız falan filan, buraya girmeye çalışırız. Videonun da sonuna gelelim o zaman. Başka yapacağımız bir şey kalmadı sanırım, değil mi?
Kalmadı hani.
Balkonu hallettik falan filan.
Hı.
Nice. Şu arabaları da dizmemiz lazım ama.
Onları dizeriz ya.
Çok ya bu tarafta kaç araba? 3 arabamız var sanırım, değil mi?
Garaj yapalım
Hı hı.
Şuradan geçemeyiz.
çitlerle.
Burası da çok güzel oldu.
Şimdi kuzey şu tarafta. <laughs>
Şimdi pusulayı alıyoruz elimize.
Pusula gözükmüyor. Pusulayı göremiyoruz. Videonda. Oh, hayır. Heh. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Forest'ta daha ev yapmaya, böyle yapılar yapmaya devam edeceğiz. Ya bu çok muhteşem oldu. Bunu daha büyüteceğiz.
Bir sonraki videoda şey yapalım Ali.
Ne yapalım?
K arayalım, K.
Aynen. K'yi de arayacağız. O videoları da çekeceğiz. Tekrardan şeyi de çekeceğiz bu arada. Climbing Axe'i çekeceğiz. Katana'yı çekeceğiz. Yeni, çünkü patchlerde yerleri de değişiyor bazılarının. Onların yerlerini bulmada biz de zorlanıyoruz falan. Onları bulup videolarını çekeceğiz. Dediğim gibi diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.